Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman altcoin'lerde ufak da olsa bir miktar hareketlenme var. Dominansta güzel sinyaller var. Bunların hepsini konuşup anlamaya çalışacağız. Şimdi analize Bitcoin'le başlıyorum. Bitcoin'in dört saatliğine baktığımız zaman e, hala bulutun üst noktasında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Ve buluta değdiğimiz yerlerde e, şu anda alıcımızı buluyoruz gibi gözüküyor. Yani dört saatlikte yükselen trend hala devam ediyor. Fakat buradan haftalığa geçtiğimiz zaman haftalık bazdaki şu anki görüntü e, çok da güzel bir görüntü değil. Buradaki mumun kapanışı bildiğiniz gibi pazar gecesi gelecek. Yani yarın gece gelecek. Bundan dolayı yarın yapacağı hareketler bizim için oldukça önemli. Ama eğer ki böyle bir mum gelirse e, muhtemelen Bitcoin'de bir miktar geri çekilme görürüz önümüzdeki hafta. Ve böyle bir şey olursa da bu bizim için sürpriz olmaz. Çünkü bildiğiniz gibi zaten haftalık bazda biz burada en azından bir iki tane kırmızı mum kapatmasını bekliyorduk Bitcoin'in. Yani A T noktasına bir miktar takılmasını bekliyorduk ve bizim için önemli olan nokta da buradaki iğnenin geldiği noktaydı. altmış dört bin sekiz yüzler seviyesi. Eğer ki haftalık kapanış böyle gelirse e, muhtemelen A T noktasına biraz takılacağız. E, bu da bence korkulacak bir durum değil. Hatta bana göre olması gereken diyebilirim. Bitcoin'de şu anda haftalıkta böyle bir görüntü e, olmasına rağmen açıkçası ben altcoin'ler adına oldukça umutluyum. Çünkü bu Bitcoin'in tam gaz aşağıya çakılması anlamına gelmiyor. Yani buralarda da bir miktar yataya bağlayabiliriz. Veya bir miktar daha geri çekilip oralarda da yatıya, yataya bağlayabiliriz. Ben altcoin'ler adına hala umutluyum. E, tutmaya devam ediyorum. Hatırlarsınız hatta sizlere bundan iki gün önce üç tane altcoin paylaşmıştım. Biri Vite'ydi. E, Vite'nin günlük bazda uzun zamandan beri yatay bir seyri olduğundan bahsetmiştim. E, mesela bugün Vite gün içerisinde yüzde yirmi civarlarında bir hareket yaptı. Onun dışında V T C coin'ini paylaşmıştım. V T C coin'i de gün içinde e, şurada yüzde on beşler civarında bir hareket yaptı. Üçüncü paylaştığım coin de V R X coin'iydi. V R X coin'inden hala ciddi bir hareket yok. E, bundan da açıkçası hareketin gelmesini hala bekliyorum. Şimdi gelelim genel olarak altcoin'lere. E, altcoin'leri neden tutmaya devam ediyoruz? Çünkü hepsi B T C bazında oldukça dip seviyelerdeler. E, ve şu anda biz dominansa geçtiğimiz zaman da dört saatlikte kendimizi şu an için arkadaşlar bulutun alt noktasına atmayı başardık. E, buralarda kapanışlar geldikçe dominansın üstündeki satış baskısı artacaktır ve e, aşağıya gitmek isteyecektir. Burada bulut kırılımı geldikten sonra illaki yukarı yönlü retestler gelebilir arkadaşlar. E, fakat önemli olan nokta bulutun alt noktasında kalması dört saatlikte. E, şu an için kendimizi bulutun alt noktasına attık.
Ve ilk kapanışımızı da yapmak üzereyiz. E, bu bence sevindirici bir durum. Bulutun alt noktasında kaldıkça e, dominans verisi bence aşağıya gitmek isteyecektir diye düşünüyorum. Bu da altcoin'lerin B T C bazında değerlenmeleri anlamına geliyor. Günlük bazda hala Ethereum ve Total iki verisinde buradaki boyun noktasının olduğu yerlerde fiyatlanıyoruz. Kırılım geldikten sonra önce buradaki küçük e, çanak aldığında, ardından da büyük çanağın fiyatlanmasını bekliyorum arkadaşlar. E, şu anda hala boyun noktasında oldukça yakın yerlerde fiyatlandığını görüyorsunuz Ethereum'un. Benzer durum Total iki verisi için de geçerli. Buradan Total ikiye geçtiğimiz zaman da bakın e, daha boyun noktasının kırılmadığını görüyorsunuz. İşte bunlar altcoin'leri tutma sebebi diyebilirim benim için. Ve dominansı dört saatlikte bulutun altına gönderdik. Bununla birlikte de artık günlük bazda Total iki verisinde ve Ethereum'da buradaki boyun noktasını kırarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da yakından takip etmemiz gerekiyor. Altcoin'ler hala e, o ciddi hareketi gerçekleştirmiş durumda değiller. Bundan dolayı da ben e, tutmaya devam edeceğim. Bugünlük dominansta ve Total iki verisinde bunları takip edebilirsiniz. Bitcoin haftalık bazlı kapanışı da yarın gece gelecek. Bundan dolayı yarın gece gelecek olan Bitcoin kapanışı da bizim için oldukça önemli. Böyle bir kapanış gelirse ve A T noktasına takılırsak arkadaşlar sıkıntı bir durum yok. Zaten böyle olmasını bekliyorduk. Hemen paldır küldür aşağı düşmesini de beklemiyorum. Belki buralarda bir miktar yatay yapıp öyle, öyle de düşebilir. Veya buradan bir düşüp buralarda da yatay yapabilir. Bunu kestirmesi zor ee, ama dediğim gibi eğer ki böyle bir kapanış gelirse bu A T noktasında Bitcoin'in biraz zaman kaybedeceği anlamına gelir. Şu anda genel olarak piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.